Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte takas yeri yapacağız. Takas yerinde takas yapabileceğiz. Sonra hep Nur, bak Nur, ben ona ok verdim, bana bir istediği şey verebilir. Ya Leyla bir şey verdim, o da bana bir şey verebilir. Hadi hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi başladık. Takas yerini gösterdim. Odunlar, eşyaları sen gitsin.
Ben geleceğim bir dakika.
Ben
Ben takas yerini yapabilir miyim?
Ben yapacağım ben.
Ya ben yapacağım.
Hayır. Nasıl olsun şimdi bu?
Ya.
Sen yardım yaparsan buradan takas yeri yapıyor. Olacak. Ben takas yerinde bak.
Ben takas için bir şeyler alacağım kendime.
Dur bir dur. Şimdi arkadaşlar ben bak Nur'a şunu verdim. Değil mi? O da bana ne verebilir? Bunu verebilir. Başka istediği şey verebilir.
Ne ne neyi verdim?
Bak istediğim şey verirsin, göreceksin be. Allah Allah.
Hayır, ben sana istemiyorum onu.
Şimdi arkadaşlar odunları tahta mı adı neydi bunun? Meşe ağacı tahta.
Ya oyunum dondu.
Mane.
Ne diyorsun ya?
Şimdi bunu öyle yapacağız. Evet. Mesela. Leyla.
Leyla ile de takas yapıyoruz değil mi?
Gel lan buraya. Gizli yerde ne yapıyorsun? Ben her yerde gözüm vardı. Gizli yerine gelme.
Evet, bununla takas yapabilirim.
Sen nereden biliyorsun benim gizli yerimi?
Biliyorum ben. Ben her yerde
Hmm.
Buraya mı çok tutmuş mu?
ben her yerde gözüm var. Gel. Ne lan o? Osurmadı mı lan?
<laughs> Lan ne diyorsun?
Of Layla gel buraya Leyla.
İşte bunlarla takas yapacağım ben.
Nereye?
Buldum buldum.
Tamam.
Çocuklar ben buldum.
Ne buldun? Ne buldun?
Söylemem ki.
Gel buraya. Bak sana çalışma masası getir.
Sen bilirsin söylerim.
Ne?
Kardinama sarısı.
Ne ne ne?
Kara intiba sarısı. Ne oldu?
Çalışma masası mı?
Karandima sarısı.
Tamam.
Ben çalışma
Yardım et bana. Ben ben yaptım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptık değil mi?
masası.
Şimdi arkadaşlar konuş konuşmada duramaz mısınız? Şimdi böyle yapacaktık değil mi lan? Böyle yapacakmışız. on iki tane yeter. Sonra böyle yapacak. Tamam yeter be. Şimdi arkadaşlar şimdi geldim. Birazcık işim geldi. Annem beni çağırdı. Şimdi ben ne yapacaktım unuttum ki.
Nar ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Hani yardım yapacaksın artık geldiğin göre.
Hayır yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım.
Artık sen takas yapmayacaksın. Yapacaksın lan.
Yapmayacağım.
Başkanım bir şey söyle buna.
Bak kötü davranma bana, seni ezerim şununla.
Başkanım. Bir şey söylesene.
Ne oldu? Ne yapıyorsun ya?
Bu da
Nasıl başkan ya bu?
yardım yapmıyor bana. Yardım yapmıyor üçüncü de.
Yardım yapacaksın.
Sana mı soracağım başkan?
Uf, başkanlar arkadaşlar bunlar böyleler.
Ben ne gördüm, beyin yok.
Bak seni öldürürüm, anladın mı beni?
Öldüremezsin.
Tamam tamam. Tamam artık ya, yardım edin şunu alın benden.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar ben bunları durdurayım. Arkadaşlar şimdi böyle yapıyorlar. Bunlar bırak dövüşmesini bunda bir kez bir dakika yapmayacağım. Bak vurma. Eşyaların hepsini alırım ha.
Hayır hayır. Niye aldın?
Allah Allah.
Getir eşyalarımı.
Hayır vermem ki.
Ver.
Vermem ki.
Versene.
Vermem ki.
Almamış bir de. Vermem ki diyor.
<laughs> Senin gibi salak değilim ben.
Sensin lan salak.
Ben salak değilim, ben dalam. Dön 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 dön.
Ne diyor ya bu? Dalga geçiyor.
Kalkın diyor. Dön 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 dön.
Dalga geçiyor.
Dandibalandı, dandiba.
Ne diyor lan bu? Dört ile beş olabilir mi?
Dandibalandı, dandiba. Aha, aha.
Bana yardım yapacaksınız, yapmayacaksınız.
Kim?
Siz.
Biz mi?
Dördünüz. Üçünüz.
Aa.
Üçümüz.
Ananı böldü.
Evet. Ne dedi?
Ananı böldü.
Ben ne yapayım?
Sen bana bu kısa adı neydi? Bak. Neydi lan bu?
Enes Batur.
Basamak.
Basmaktı.
Enes Batur.
Ben dört tane bas. E, dört tane getirsen yeter. Dört, dört lan. Dört, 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 sekiz.
Hmm, hmm.
Bir dakika bekle, bir şey koyacağım.
Enes Batur.
Çok üstüne lazım. Bana altmış dört tane yeter. Ne?
Sana mı soracağız?
Başkanım, başkanım. Bak şimdi
Başkanım alabilir misiniz?
nasıl aldı başkanım?
Bir kedinin sesi.
Evet, sana sormayacağız.
Hey! Ananın avradını.
Ne oldu?
Görmedin mi yazgıyı?
Ee, şey...
Eşyaları bende. Ananın avradı.
<laughs> Ne oluyor ya?
Bu bunun
Niye öldürdün o çocuğu? Vah vah vay.
burada bunu at, bunu at.
Niye çocuğu öldürüyorsun? Hayvan eşek misin?
De hayvansın lan.
Hayvan.
Kendi hayvan.
Da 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 da. Sengemi söyleyeceğiz.
Tamam ben bu kadar işte bedenidir.
Sana mı soracağız ya?
Tamam, eşyalarını alabilirsin Layla. Lan yardım yapayım. Kendim yapmayacağım burada.
Basamak yapıyorum ben şurada.
Tamam, basamak yetiş, hızlı ol. Bitti, tamam lazım.
Basamak nasıl yapıyoruz oldu?
İşte. Eee, ağlayacağım.
<laughs> Ne oldu ki?
Bu kadar basamak yap.
Aa buldum. Altı tane yaptım yanlışlıkla.
Uh.
Yanlışlıkla değil de köpek.
Altı tane de fazlası lazım bana.
Neyi?
Nerede? Nerede? Dur bunu tak.
Gerçekten mi?
Bunu kafama takayım be, evet.
O zaman otuz altı tane aldım.
Böyle. Altı altından fazla gerek olabilir bence.
Hayır.
Bence değil. Hızlı olmasın. Hızlı hızlı hızlı. Bir e, bizim
Alsana.
Ahmet gibi hızlı olması lazımdı.
Hızlı ol o zaman. Dalga mı geçiyorsun?
Hızlıyım ben.
Hey Layla! Eşyalarını al lan.
Balga lan o. Neden adı balga yaptık o? Bal mı seviyor?
Sen.
He, trollemiştik onu. Dur. Sayda.
Evet. Burası.
Sen yoktun. Kız bir, bir üstün yapıp geliyorum. Sizi sıkmayacağım.